D100 karayolunda ilerleyen motosiklet sürücüsünün hareketleri otomobil sürücülerinin yüreklerini ağzına getirdi. Otomobillerin arasından makas atarak ilerleyen ve kaskı olmayan motosiklet sürücüsü diğer sürücüleri de tehlikeye soktu. Tehlikeli olarak motosikletini kullanan sürücü defalarca ölümle burun buruna gelirken ya otomobil sürücülerinin yaptığı manevralarla ya da araç sürücülerinin fren yapmasıyla son anda kurtuldu. O anlar ise yoldan geçmekte olan bir başka sürücü tarafından an ve an görüntülendi.